Oo baby, dünya yanıyor. Dünya yanıyor. Acilen kaçmalıyım. Deprem de oluyor. Koş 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 koş, kaç kaç. Bunun gibi daha fazla rap şarkıları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Dı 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 dı. Dünya yanıyor baby, kaçmalısın. Dünya yanıyor baby, kaçmalısın. Dünya yanmadan hemen Uranüs'e ulaşmalıyız. Koş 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 koş. Kaç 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 kaç. Demek ki videoyu yanlış yaptım arkadaşlar. Ama bugünkü video cidden çok güzel olacak. Bu yüzden buna bir beğeni butonu istiyorum. Beğeni butonu. Evet baby, dünya yanıyor. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Kaç kaç. Hemen kaçmalısın baby. Baby kaç. Baby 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 kaç. Baby kaç. Hemen kaçmalısın baby. Dünya yanıyor. Oo, dünya yanıyor. Kaç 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 kaç. Dünya söndü. Evet evet sizi güldürdüm. Dünya söndü. Bu yüzden bu da benim beğeni rekoru. Geliyor mu? Hadi hadi bir abone. Aa, geldi. Başlıyoruz diğer şarkımıza. Rap şarkıları. Sonic şarkısı. Sonic geldi. Açılın yoldan. Şimşek gibi kaçar. Her zaman o. Her zaman senin yanında. Şimşek gibi kapar. Onu hiç kimse yakalamaz. Kötü adamlara karşı gerçekten çok güçlü. Kendisi de yenilmez. Adı da Sonic. Şimşek dersen Sonic. Ve şarkımızı burada bitirelim. Devam edecek.